Ronaldo "Ben David Beckham'dan daha yakışıklıyım" dedi.
Güllü'yü ve müziğini saygı ve ilhamla anmak istiyor.
Ataberk Doğan dünyanın en pahalı boyozunu yedi İzmir'de.
Da erkekler arkadaşlık ilişkilerine karşı daha vefalı davranıyor.
Kimden bahsediyoruz tabii ki?
Rain.
Reynmen. İkimsonik Podcast'in hoş geldiniz.
Yeni bölümüne hoş geldiniz.
Her hafta olduğu gibi o zaman bu hafta da yine neyle başlıyoruz?
Manifest'le.
Aynen öyle. Buraya yine video koyacağım. <laughs>
Manifest, manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest.
Biz her hafta Manifest konuşuyoruz da her hafta da bir şeyle gündem oluyor diye konuşuyoruz. Burası Manifest Podcast değil, Gündem Podcast. <laughs> Gündemi konuştuğumuz İkimsonik Podcast. Manifest'in bu haftaki gündem konusu da Manifest Snap'in arabesk versiyonu.
Kaçma, kovalamam senin gibisini çok.
Yani herkes Snap şarkısından sıkılmışken bir tane dayı çıkar ve der ki <laughs> henüz bitmedi. Nasıl olmuş?
Ya şarkıyı yapan abi şarkıyı yapay zeka ile yapmış ama klibini kendisi çekmiş ve klibi o kadar iyi ki <laughs> orijinal Snap klibiyle kesinlikle yarışır.
Ya bu haliyle bir anda tekrar hit oldu şarkı ve Zoktay da bununla bir TikTok çekti.
Sakın deneme, kaçma, kovalama.
Yani abide de bir star ışığı var. Eğer Manifest elinden tutarsa parlayabilir.
Ya Big Five'a katılsın, yeni bir Manifest grubu yapacaklar ya oradan sonuçta.
Erkeklerde herhalde varmış Big Five'da. Bir yarışmacı kadın dansçılara topuklu ayakkabıyla nasıl yürüyeceklerini gösteriyor ama erkek bir yarışmacı.
Hı hı. Hı hı.
Nice, güzel, özgüven, cesaret işte bu. Hadi.
Aynen. Belki erkekler de vardır da nasıl olacak ki abi?
Niye erkek eğitiyor? Hayır yani neden yarışmacı eğitiyor daha doğrusu?
Ha değil mi? Yani herhalde kendi aralarında yapıyorlar. Mesela şey gibi, O Ses Türkiye'de de öyle ya, aslında jüri üyeleri de aynı zamanda yarışmacı. Yarışmacı yarışmacıyı eğitiyor.
<laughs>
Daha iyi olan yarışmacı da, gerçi ben onlarla rekabet halindeysem de eğitmem aslında.
Ya herhalde o iyi olduğu bir konu hakkında arkadaşlar ben de size yardımcı olayım dedi.
Hı hı.
Giydi topukluları gösterdi.
Ya şey değil ya, zaten öyle aşırı rekabetçi bir durum yok herhalde. Çünkü 5-6 kişi birden kazandığı için.
Tabii grup olacaksın neticede ileride.
Hı hı. Aynen. Yani grup olmadan bir gruplaşma yaparak ben ve kankalarım iyi yürüsün gibi bir şey olabilir.
<laughs> Güzel bir strateji.
Adam kaç defa topuklu ayakkabıyla yürümüş de daha iyi olmuş. O da saçma yani.
Ya orada da ben size öğretirim diyebilecek kadar özgüvenliyse demek ki yürümüş.
İşte sırf o yüzden yürümüştür bence. O özgüveni gör.
Hadi ya. <laughs>
Oğlum ne kadar iyi yürüyebilirsin yani. Erkek halinde.
Ama oradaki mevzu yürümek değil hani o high heels, yüksek topuklularla dans masterclass'ı, dans dersi gibi bir şey aslında.
<laughs> High heel'la masterclass şekli.
<laughs> Abi arabesk müzik demişken de Aleyna Baba geri dönüyor.
Ya evet, vefatının ardından Güllü'yü ve müziğini saygı ve ilhamla anmak istiyor. Bu yüzden de Oyuncak Gibi şarkısını coverlayacak.
Ya Aleyna Tilki'nin Güllü'yü çok sevdiğini biliyoruz ki zaten son albümüyle ne kadar çok yönlü bir tarz olduğunu göstermişti.
Ya ama şimdi arabeski de bambaşka bir duyguyla okuyor, onu da kabul edelim.
Ateşler içinde yanarım.
Arabeskten konuşuyorken de arabesk R&B'nin babasını anmadan <laughs> geç. Evet, arabesk R&B'nin
Arabesk R&B.
Babası niye bu kadar güldün anlamış değilim.
<laughs> Reynmen.
Kimden bahsediyoruz tabii ki? Reynmen. Reynmen Ebo ile neden küstü bilmiyorduk ama barışmışlar.
Hatta ilk iş olarak da halı sahaya gitmişler.
Aralarında bir abi kardeş ilişkisi var ve ne kadar küsseler de tekrar bir araya geldiklerinde kaldıkları yerden kolayca devam edebiliyorlar.
Ya böyle konularda erkekler arkadaşlık ilişkilerine karşı daha vefalı davranıyor. Ya aynı durum kadınlarda olduğunda birbirleriyle bir daha hiç görüşmemek üzere hayatlarından çıkıyorlar. Ya ama erkekler bir hata olduğunda bunu daha kolay kabullenip hani bir hataydı, yaptık ve bitti. Bundan sonra tekrar arkadaşlığımıza devam edebiliriz mantığını daha iyi oturtarak daha sağlam arkadaşlıklar kurabiliyor.
Ya en basitinden bunu mesela geçen hafta gördük. Uzi Motive olayı. Yani yıllardır konuşmayan iki arkadaş bir araya geldiler. Dediler ki bizim problemimiz ne? Aa, aslında problemimiz yokmuş. Varsa da üstünden çokça zaman geçmiş. Küslüğün bir anlamı var mı?
Hı hı.
Yok. Tamam, gel buraya <laughs> kardeşimsin. Yani orada arayı bağlayıp tekrar o eski hallerin takınmaları çok daha kolay oluyor.
Hı hı. Ya erkekler biraz da unutkan herhalde. Bana öyle geliyor.
Daha affedici biraz.
<laughs>
Böyle yani dostumdur ulan, yapmışsa da yapmış, ne yapalım?
Evet.
Düşman mı olacağız adamla şeyiyle?
Evet. Ya mesela aynı verdiğin örnek gibi şeyde de vardı. Orkun Işıtmak, Burak Oyunda'yla galiba.
Ataberk Doğan değil mi? <laughs> Ha yok, o Ruhi Çenet Ataberk Doğan. <laughs>
Hani Orkun Işıtmak diyor ki ya biz bu adamla küsüz de niye küs olduğumu ben de bilmiyorum. 10 yıldır küsüz ama ne olduğunu bilmiyorum.
Küstük zamanında Burak'a ama 10 yıl falan oldu anasını satayım. 10 yıl küs kalamazsın abi bir insana.
Bağış atıyor falan, sonra konuşuyorlar. Ha tamam, sorun yokmuş aslında. Eskiden çocukken olmuş bir şeyler bitmiş. Ama kadınlar 10 yıl önceki olayın hırsını 10 yıl sonra da çok canlı tutabiliyor.
İntikam hırsı bekliyorlar böyle. İntikamını alayım, o bana bunu yapmıştı, ben de şunu yapayım falan.
Aynen aynen. Herhalde o genetik gelişimle alakalı. Belki geçmişten gelen bir miras.
Kalıtımsal mı?
Aynen yani bilemedim ki.
Yani benzer örnek yine Berkcan Güven, Efe Uygaç. Onlar da bir küsüp bir barışıyorlarmış falan. Efe Uygaç'ın yalancısıyım ben.
<laughs>
<laughs> Bizzat ilişkilerine dahil değilim ama.
Yani ama hiç böyle küstük, barıştık artık canciğeriz diyen kadın çok da görmedik herhalde.
Örneği yok. Varsa da ben bilmiyorum.
Hande Yener'le Gülben Ergen miydi? Köpeği havlıyor ya bir ismini duyunca.
Ha.
Gülben mi gelmiş?
Se
Neydi lan? Neydi?
Sere Seren Serengil mi?
Seren Serengil. Aynen. Ulan o da Öztürk Serengil'in kızı. Ataberk Doğan dünyanın en pahalı boyozunu yedi İzmir'de. Ya bu İzmir'deki meşhur boyozcu
Yanıyorlar, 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 yanıyorlar.
7000 liralık boyoz satıyor Ataberk Doğan'a.
Ya orada çok kalabalık gidiyorlar mekana. Çok fazla da yiyip içiyorlar. Sonra adam hesaplamaya çalıştığında da Ataberk Doğan yok yok fazla fazla al canın sağ olsun ben hakkımı helal ediyorum deyince de
Yaz la, fazla yaz. Bir şey olmaz, eksik olmasın, fazla olsun.
adam da yazabileceği en üst fiyatı yazıyor.
Ben ilk burayı kurduğumda 6900 iyi rakamdı.
Zaten limiti 6900'müş.
Aynen. Aslında sonradan Ataberk Doğan da çok sinirlenmiyor. Ya biraz fazla değil mi deyip geçiyorlar ama
Bir şey söyleyeceğim. Hesap bana mı pahalı geldi?
tabii ki sosyal medyada çok büyüyor olay.
Şöyle de bir şey var şimdi. Ataberk Doğan öyle dedin. Hesabı da ödedin. Arabaya da bindin, artık yollasınız. Ulan 7 lira da para <laughs> verdik diye.
<laughs> Tekrar sen tüm canlı yayın platformunda, tüm Türk kamuoyunun önüne, ben art niyetten demiyorum yani, attın adamı.
Hı hı.
Art niyetli olarak söylemiyorum bunu. Ha bu adam da art niyet olsa zaten en baştan öyle laflar etmez.
Tabii canım.
Ama burada boyozcu kardeş de artık mağdur mu diyelim. <laughs> Ha, bedavadan da reklamı oldu şimdi adamın.
Tabii canım, bayağı reklam oldu.
Yani yediği ceza meza milyonlar harcasa bu kadar reklam yaptıramaz.
Hı hı. Hı hı.
Zaten canlı yayını 100 bin izleyen Ataberk Doğan geliyor senin dükkanına.
Yani canlı yayın 100.000 izleniyor. O klibi milyonlar izledi zaten. Adam karlı çıkmıştır ya bu işten.
Tabii.
Ki zaten az tanınan birisi de değildi.
Tabii zaten TikTok'taki fenomenliği sayesinde biraz da insanlar oraya gidiyordu.
Hı hı. Tabii tabii. Hı hı. Hı hı. Biz de gitmedik bak, gitmek lazım.
Ulan <laughs> bir kez de yemedik. Çağırırsa gideriz.
Aynen. <chuckles>
Bir sonraki bölüm boyozcuyla. Bu videoya kaç like gelirse?
<chuckles> 50 gelse yeter.
Bu video 50 like gelirse sonraki video boyozcuyla.
Hadi bakalım.
Bu kadar da iddialı bir like isteminden sonra <laughs> birçok insanın aslında iddialı olduğunu düşündü ama bence gayet mütevazi bir açıklama var. Kimden?
Kimden?
Cristiano Ronaldo. Ronaldo ben David Beckham'dan daha yakışıklıyım dedi.
Ya vallahi doğru söylemiş, hatta az bile söylemiş. Tamam, gençliğinde David Beckham da çok yakışıklıydı ama günümüzde baktığımızda Ronaldo kendine ne kadar bakmış, David Beckham ne kadar çökmüş, çok net görebiliyoruz bunu aslında.
Ya Ronaldo'nunki sadece görüntüde değil performansıyla da hala üst düzey devam ediyor adam.
Hı hı.
Yani baktığında Messi Amerika'da Beckham'la birlikte çocuk eğlendirirken yani Ronaldo hem milli takımıyla bir savaş veriyor hem kendi liginde bir savaş veriyor. Yakında da 1000 gol barajını açacaktır.
Bingöl Barajı demişken bizim barajlar da tükendi sanki.
Evet, boğazımız kurudu.
Aynen, boğazlar çok kurudu, karınlar acıktı.
<laughs>
Artık bölümü kapatalım.
Teletabilerin sonuna gel. <laughs> Buraya kadar gelen %7'lik kısım, sizi çok seviyoruz.
<chuckles>
Biz kocaman olmasa küçük de olsa bir aileyiz.
Çok küçük bir aileyiz.
<laughs> YouTube Türkiye'nin en küçük ailesi de olsak bizim için önemlisiniz.
<chuckles> Çok teşekkürler destekleriniz için.
Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyoruz. Bak buraya kadar geliyorsunuz. Bir yorum atın artık.
Like yorumu da beklemekten öte hype'larımızı bekliyoruz.
Aa evet.
Bak, hype çok önemliymiş. Biz bunu niye hiç talep etmedik?
Onu da nereden insanlar bulamıyor. Aşağıda gözüküyor aslında. Biraz baksanız şöyle.
Yorumları sağa kaydıralım, oradan hype edelim.
Yorum da atalım. Ha.
Yorum da atalım, atmayız değiliz tabii, doğru.
Hatta bu haftadan sonra yorumlara cevap da vermeye başlıyoruz.
Hadi bakalım. Oo.
<laughs> Patron çıldırdı.
<laughs>
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Kendinize çok dikkat edin. Katılımımızı da unutmayalım. Her şeyimizi, her türlü desteği vermeye çalışalım.
Her yerden bas.
Aynen. <chuckles> Bize basabilirsin.
<laughs> Cıvıttık inşallah.